Selamlar arkadaşlar, ben Akif. Bugün sizlerle birlikte Craft Rise'deyiz ama bugün bir farklılığımız var. Yanımda bir insan var, varlık, cisim, artık ne derseniz. Kendisinin adı Talha, benim en yakın arkadaşımdır. Yani Craft Rise oynayacağız işte oğlum. Video konusu yok, hadi geçelim. Evet dostlar, geldik. Bu videonun bir özelliği mouse cam var işte. Hatta sizin için bak az bir şey şöyle büyüteyim. Ne bileyim, benim elimi merak eden insanlar vardır belki. Şire'ye benziyorum harbiden. Bu arada kullandığım texture pack şu. Baya güzel texture pack çünkü soranlar olacak, adım kadar eminim. Yeni hesap açtım. Zaten neden Craft Rise oynadım falan fistan söylemiştim önceki videoda. Yani yanımız kırmızı var. Kardeşim ya. Artık yol yaparken düşmüyorum. Maşallah, nazar değmesin inşallah. Adam bedi kaplıyor. Sen düştün mü? bir, iki, üç. Tamam, ben kırıyorum. Tamam, biri, bunu da eliyorum. Eleyemedim. İki kişi de alacaklar bana. Ah, öldüremedim. Neyse, G G ya. Bir şey olmaz. Obaley. Şunu şöyle yap. Şunu da şöyle yap. Tamam. Lan. Bizde, bizde de demir kılıç var. Hayırdır yani. Dur ben onu elerim. Kafasına atladım bir anda. Ama bu adam biraz sıkıntılı bir tip. Ve takım arkadaşı gelmeden ben kaçayım buradan. Gel gel. Aa mal. Geri zekalı. Salak. Biz, bizi kırabilirdi aslında. Gir. Hmm. Bayağı güzel şu anda loot'um ya. Sarı yo.
Gebe. Benim bildiğime göre geliyor ama gelmiyorsa kötü olur. Ay man. Oha, griye bak. Şerefsizler. Ortayı full lootlamışlar elmaslarıyla birlikte. Ben ortayı topluyorum. İkimiz ikimizden birisine elmas set çekeriz. Bu arada on tane zümrütüm var. Sana da kendime kılıç mı çekeyim, sana Ender Pearl falan mı alalım? Oo! Bro ciddi misin? Ah be. Senin, senin intikamını alacağım aslanım. Tamam, de, gap al, gap al. Huu. Diğeri nerede? İçinde mi? Tamam, ben gidip vereyim onu. Bana mı geliyor? Oo. Al, alırsın, aldın. Çok iyisin. Gel. Ya da dur ben sana geleyim. Oo, oo, hayır be. Az kalsın tutunuyordum. Haysiyetsizin biri. Kanka arkamdan mor gelip bana fireball attı. Neyse. Ya düşmemiştim. Hayattaydım da. Ne güzel, bayağı bir güçlüydüm ya. Morları kıramazsın şu anda bu arada. Ay şey turkuazı. Eğer T N T... Arkandan mor geldi, mor geldi, mor geldi. Kanka faz... T N T biraz fazla mı etki etti ya? Neyse arkadaşlar, Tabat'ın ölünce artık yeni turumuza geçeriz. Evet arkadaşlar, Batan Ta öldü. Dın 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 dın. Bu arada arkadaşın da kanalı var. Kendisi de yeni kanal açtı. İsmi yani şu. Dümdüz Steven on dört ama ben sizin için link koyarım. Hmm. Ya siktir et kapağı. Benim videolarımda kapak mı var? Onu yenilersen düzelir o. Düzeliyor o. Biliyorum ben onu. Ya boş ver.
Tamam. Şöyle tak tak. Şunu şöyle alayım. Okey. Bu arada Craft Rise'in yeni mapleri çok değişik ya. Hı hı. Yok, moonwalk yapıyor. Ya. <laughs> otuz beş elli iki G adam. Hadi bas. Kokuna. Oğlum. <laughs> Gelirken T N T'yi de alırsın. Daha iyi oldu. Ya kanka onu ayarlamaya şu an mı uğraşacaksın yani? Ben de size bir moonwalk show yapayım. Andromeda Bridge oldu lan. Dur bekle. Daha da yükselme artık. Ben aşağıya inmeye çalışıyorum, sen yükseliyorsun. Sal, sal. O zaman kanka bunları salalım. Gri'yi bir savuşturalım. Ya da kırabilirsen sen dene. Ben base'deyim. Aa, gri yok, bize gelmiyor. Tamam, hallederim ben. O zaman iki tane T N T alayım. Noob. Noob mu? Noob mu bunlar Batın? Noob mu? Noob. Noob. Kanka atlıyoruz. Tamam. Ama öldün ki sen orada. Oğlum ben ne düştüm? Dur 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 dur. Dur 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 dur. Dur dur dur. Şu anda bridge yapıyorum. Şu anda bridge yaptım ve yukarı çıktım bak. Geri kurtuldum. Al al. Ben düştüm. Oğlum nasıl öldüm lan ben? Canım az mıydı ki? Neyse videodan bakarım artık. Çok oldular. Beni derlendiriyorlar bak.
Kaç tane T N T var? Bir T N T ile nasıl kıracağız oğlum? Güzel makro dostum. Hadi bir God Bridge. T- Altın var mı? Altın var mı? Tamam sen de T N T al bu arada. Gelirse gelsin oğlum, ne olacak? Bu arada ben bayağı bir güçlü bir kazma aldım. Ve sarı sanki bizim elması mı topladı? Yok, gri, sarı değilmiş, griymiş. Gri şu anda bayağı güçlendi bu arada. Batın ölme. Ka bu kendi kendine hani şu Bedless Noob falan clutch atıyorlar ya. Onu yapmaya çalışıyordu, yapamadı. Ya yine. Tamam, tek, tekrar düşüp tekrar kurtuldum. Obaley, düş bakalım. Gel. Bak. Yanıma gel, yanıma gel. Gel yanıma bak. Koydum T N T'yi. Patladı ya. Kırdım. Kıramadım. Düştüm. Bunlar niye böyle? Arkadaşlar ben Arkadaşlar ben bunları kırdım, kırmaya yani kırdığımız zaman videoyu başlatırım. Arkadaşlar biz kırdık, eledik. Yani sonunda hiçbir şey yapamayacağız griye. Gel o gel bedi salalım, ortaya toplayalım. Se Arkadaşlar bu arada yeni böyle birkaç gündür seri seri video atıyorum. Nerede? <laughs> Gelme. İstemiyorum. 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 Bloğum bitti. Grilere bloğum varsa yol yap. Yol yap. Acil grileri gidelim kıralım. Hayır, ok yay var. Ok yay var. Adamda çok kötü ok yay var. İki vuruşta bir kalbimi bıraktı adam.
Kanka. Kanka yemezsin yemezsin. Hadi. Tamam ben kaçtım. Hatta bize şu anda P iki bastım. Batı seni oradan kurtarmaya gelemeyeceğim, üzgünüm. Şu. Ha? Gelirken ölüm öleceksin şimdi var ya. Bir güleceğim. Oha geldi. Görünmezliğin var mı? Ben Kanka ben şu anda üç tane fireball'um var. Bir fireball jump yapacağım. Ay çok iyiyim. Çok iyiyim. Kanka adam. Ay adam var ya, dokundurtmuyorum. Ay. Kanka canım çok az. Kır. Kırdım ben. Gel birisini eleriz. Ay ay ay. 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 Diğeri kanka, diğeri bizim ağzımıza sıçar yani. Şu anda diğerini boş verelim. Bizim biz bedimizi umursamalıyız. Tamam gel o zaman ortaya gidelim. Kanka aslında şu anda alırız ha. Eğer P dört çekmediyse alırız. Kanka kazandığımızı nereden biliyorsun? Adam ortayı toplamış şu anda. Elmas kılıç çekti kesin. Sesler var kapım. Nerede? Dur dur dur. Yoldan geçerken ona bir fireball çakar mıyım? Nerede adam şu anda tam olarak? Onunu vurdu. Şu anda tam olarak yeter mi? üç tane daha üç tane daha elmas gelsin P dördüz. Onun için şey takip cihazı alacağım şimdi. Gel gel buraya gel. Of ben ne, ben niye bu kadar güzel oynuyorum ya? Şey diyeyim, bir tane daha elmas bula, bulabilir misin? Tamam çok güzel. <laughs> Ben yok sen gel, sen benim yanıma gel. Şeydeyim e, şu anda hani benim yol çektiğim base var ya, oradayım. Arkandaki işte oraya oraya doğru. Heh, heh, evet. Onun Kanka bu arada adama çok kötü elmas geçti ya. Bu kanka adama yirmi bir tane elmas geçti. P üç çek. Aa geliyor geliyor, base'de elmasları topluyor kanka. P dört olacak adam. P dört olursa bizim ağzımıza sıçar bu arada. Aa geldi. Kanka dur. P V P C mi? P V P C hiç iyi değil bu arada. Şu anda zorlasam alacağım yani. Yok. Oğlum biz kaçıncı turdayız? İkinci turdayız. Bu arada adam geliyor bana doğru. Base'e doğru daha doğrusu. Adam şu anda bizim çaprazımızda ve bayağı bir geliştirme yaptı kanka. Şu anda boku yedik yani. Kanka ben, ben bir, bence bedi salalım, ortaya toplayalım, gel. Salalım bedi kanka. Kanka bedde değilim ben şu anda, ortadayım. Ortaya topluyorum. Senin üstünde mi? Gel gel bedi salalım. Zümrüt toplayalım. Kanka hayır hayır hayır. Bak gitme, base'e gitme. Adam şu anda adam şu anda bizimle uğraşırken ortaya toplayalım. Ben elmas set çekebiliyorum şu anda. Bu arada adam şu anda P dört ha, farkındasın değil mi? Gel gel koş. Gel yanıma gel. Oy. Gel gel. Gel yanıma gel. İnşallah okuyamam. İnşallah okuyamam. İnşallah okuyamam. Yemedim, tamam. Elmas set çektim. Görün. Allah ya, yanlış. Nerede kanka adam? Ortada değil değil mi? Tam ortada değilse sana da elmas set çekelim. Ada Adama adama oynama bu arada. Şu anda yanıma gel. Ortaya gel.
Tamam kanka, hangi base'e gel söyleyeyim mi? Sarı base'e gel. Sarı base. Dur bak. Oğlum çok kötü loot var. Sarı base'e acil gelmen lazım. Ya bizim o bar, bizim o senin videoya baktığın base'in ya yan base'inin çaprazında. Buldun işte oğlum. Gel sana da elmas set çekeceğiz. Bir de demir kılıç. Sen görünmezlikle dalarken ben normal dalarım. Kanka bayağı bir T N T. <laughs> Kanka görünmezlikle git. Ben dikkat çekiyorum. Görünmezlik hiçbir şey olabilir bu arada. Nerede? Düştün mü? Hadi. G G. Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.